Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 2025 yılında Etsy'de hızlı para kazanabileceğiniz 5 popüler ürün kategorisinden bahsedeceğim. Eğer Etsy'de satış yapmayı planlıyorsanız bu kategorilere göz atmanızda fayda var. Hadi başlayalım. İlk sırada kişiye özel hediyelik eşyalar kategorisi var. Kişiye özel ürünler Etsy'nin vazgeçilmezleri arasında yer alıyor. 2025 yılında özellikle isim baskılı kupalar, özel takılar ve kişiye özel defterler popülerliğini koruyacak. İnsanlar sevdiklerine anlamlı ve özel hediyeler vermeyi seviyorlar. Özellikle yılbaşı, doğum günü ve yıl dönümü gibi özel günlerde satışlar patlama yapabilir. İkinci sırada dijital ürünler. Etsy'de en az yatırımla en yüksek karı getiren kategorilerden birisi de dijital ürünler. 2025 yılında CV şablonları, takvimler, planlayıcılar ve dijital sanat baskıları çok satacak. Stok maliyeti olmadığı için bu kategori hem kazançlı hem de sürdürülebilir bir iş modeli olacaktır. Muhakkak inceleyin. Üçüncü sırada ev dekorasyon ürünleri. Evin önemini arttıran trendler devam ediyor. Özellikle doğal malzemelerden yapılan el yapımı dekoratif ürünler, ahşap süslemeler ve duvar sanatları popüler olacak. Sürdürülebilirlik trendi ve çevre dostu ev ürünlerine olan ilgiyi arttırıyor. Dördüncü sıramızda el yapımı takı ve aksesuarlar. Takı ve aksesuar kategorisi Etsy'nin en çok aranan ürünlerinden biri. Minimalist ve kişiye özel tasarımlar 2025'te de yükselişte olacak. El yapımı bileklikler, küpeler ve kolyeler uygun fiyatlı ve her tarza hitap eden ürünler oldukları için sürekli talep görüyor. Son sıramızda da düğün ve parti malzemeleri var. Düğün sezonu asla bitmez. Gelin aksesuarları, düğün davetiyeleri ve masa süsleri gibi ürünler her zaman kazandırır. Özellikle kişiye özel düğün süslemeleri ve hediyelikler çiftler için özel günlerini daha anlamlı kılmak isteyenlerin tercihi olacaktır. Evet arkadaşlar, bu kategorilerin tamamı ile ilgili atölyemizde ürün ürettirebilirsiniz. Etsy partnerlik sistemimizi web sitemiz üzerinden mutlaka inceleyin. 2025 yılında Etsy'de hızlı para kazanmanızı sağlayacak 5 ürün kategorisini sizlerle paylaştım. Eğer bu işlere ilgi duyuyorsanız şimdiden planlarınızı yapmaya başlayın. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.